Gazze'ye gitme demek. O zaman ben Filistin'e niye geldim? Diğer erkek vekiller de yine tek, tek kadın vekilim. Herkes de öyle deyince bir şüphelendi. Hayır dedim, biz gideceğiz dedim. Buraya geldiğimize göre Gazze'yi görmeden gidemeyiz. Ben böyle yapınca tabii onlar da cesaretlendi. Beraber biz o checkpoint noktalarından geçişleri, bir çocuğun hasta olduğunda izin almadan İsrail askerinden evine gidemediğini gördüm. Zaten beş tane şey kontrol altında. Havadan, topraktan her şey. Biri bizi gözetliyor gibi. Yaşam da öyle. Her şey kontrol.
Açık hava hapishanesi.
Evet, aynen öyle. Çocuk hasta oluyor, evine gidemiyor. Oradaki polisin ona izin vermesi gerekiyor. Çok ağır bir zulüm vardı. Zulümle abad olunmayacağını da biliyoruz. Bunun en büyük şahidi Gaziantep'te Gazi'nin çocukları. yüz üç yıl önce de bize aynısı yapıldı. Dünyanın en büyük silahları, orduları buraya geldi. Ama iman varsa imkan vardır anlayışıyla şehirde büyük bir direnç gösterildi. Zerdali